Herkese selamlar. Sağlıklı, huzurlu, güzel bir gün diliyorum. Açıkçası bugünkü e, Şanlıurfa programı biraz zor geldi bana. E, umarım kolaylaştırmaya çalışacağız. Şimdi ben burada koşulları e, kısa kısa yorumlayacağım. Ama detaylı e, videom WhatsApp grubumda olacak. Hemen hemen çoğu ismi yorumluyorum, anlatıyorum, detaylarını da belirtiyorum. E, umarım güzel bir gün geçiririz. Açıkçası pazartesi günü e, ikinci altılı ganyanımız son ayakta yattı. E, Şahtayım değil de bende eski kaleli tekti. Yani düşündüğüm şeyi İshak Yavuz gerçekleştirdi. Yani eski kaleli de e, Şahtayım'ın yürüdüğü yerlerde bence yürümesi gerekiyordu. E, yürümediği için kendimce şöyle yorumladım zaten. Yani son ayak bir beş yedi üç hatta kapalı oluyordu. Yani e, fen sürpriz bir isim ya da önde bir ismin diri kalacağını açıkçası düşünmüyordum. Yani düşündüğüm hamleyi İshak Yavuz gerçekleştirince maalesef beşte kaldık. Umarım bugün e, güzel bir başarı elde ederiz. Dediğim gibi kurgumun tamamı WhatsApp grubumda olacak. Bilgi almak için sıfır beş yüz otuz yedi yüz yirmi dört seksen dokuz otuz iki nolu telefona mesaj atabilirsiniz. Onun dışında yani gün içerisinde ekleme çıkarmalar da yapıyorum. E, ses kaydı da bırakıyorum. Yani detaylı bir analiz yapıyoruz. İstanbul'la alakalı da paylaşım yapacağız. E, bilgi almak isteyenler aşağıya da zaten irtibat numarası bırakacağım. Şimdi günün birinci koşusu Maiden dişilere ait bir mücadele. Zaten bu dişilerin Maiden'ları genelde zorlu oluyor ve o günkü ikramiyeler de farklı noktalara gidiyor. En basit örneği e, kaç gün önce koştu bu atlar? on altı gün önce. Zaten on altı gün önce de <clears throat> hatırlayacaksınız devirli altılının olduğu program. Yani dişiler vardı yine aynı keza. Şimdi ben böyle yüz, yüz elli, iki yüz bantlarında oynuyorsanız yedi numaralı Hacerova ile risk alabilirsiniz. İshak Yavuz tercihi kıymetli. İlk kez binecek ama ben e, bu atın artık meydana veda etmesini bekliyorum. En azından yani atta potansiyel var. Jokeyi de güzel. Risk etmek isteyen, bahsettiğim rakamlarda oynamak isteyenler Hacerova riskiyle başlayabilirler. At yazacağım diyenler başta üç numaralı Akdeniz Gülü'nü yazabilir. Bir de dokuz numaralı Olgava diyeceğim. Geçenki idman pisti görüntüsü de iyiydi. Şimdi ikinci yarışına koşacak ve aradan dinçlikle, yani dinçlikle dönmüştü. Şimdi aradan sonra bir yarış daha görmüş olacak. Yani yedi önde, rakip üç dokuz. <coughs> Ee, ama buraya eklemek istediğiniz hiçbir ata açık ve net söylüyorum, İtiraz etmem. Ben sadece böyle kısa kısa yorumluyorum, bilginiz olsun.
Şimdi günün ikinci koşusunda sekiz numaralı Eko At'la başlayacağım. Yani Eko At'ın iki yarıştır Sapman gibi bir belalısı olduğu için liderlik hamlesi yapamadı. Burada evet farklı isimler var. Liderlik hamlesi yapabilirler ama ben on kulvarın avantajlı olduğunu düşünüyorum bin iki yüz metrede. Çünkü start verilecek. Ferit Yardımcı içeriye doğru yatıp liderliği alabilir. Mutlaka olsun. Rakip olarak dokuz numaralı Lord Shah diyeceğim. sekiz dokuz mutlaka olsun. Daha sonra tuttuğunuz isimlere kısaca bakabilirsiniz. Günün üçüncü koşusunda aynı birinci koşuda olduğu gibi yine İshak Yavuz'la başlayacağım. on numaralı Küçük Ofyon diyeceğim. Yani İshak Yavuz'un en sevdiğim özelliği çok fazla geride beklemiyor. Yani startta da kalsa beklemiyor. Öne yakın gitse de beklemiyor. En arkada giden atla bile olsa adam beklemiyor. Ya bu adam artı olan bir şeyi değerlendiriyor. E Küçük Ofyon da son koşusunda startta kaldı. Doldurdu geldi ikinci oldu. Yani o gün Elif'in hayatına yapacak bir şey yoktu ama sonuç itibariyle ikinciliği de kıymetli. Yazalım. Bir de on iki numaralı Tek Gel Kızım diyeceğim. Burak Bektaş da İshak Yavuz'un böyle artı eksi kutbu. O da daha çok ultra bekliyor. O da abartıyor yani bazen hakikaten yani beklemenin de adabını kaçırıyor. Yani ultra beklemez ise on iki numaralı Tek Gel Kızım'ın da kazanması normal sonuç. on on iki olsun, daha sonraki isimlere bakabilirsiniz. Şimdi günün beşinci koşusunda yani burada bir Hard Esrak gerçeği var. E tek problem bu atın starta sağlıklı bir şekilde giriş yapması. Açık söylüyorum, burada Hard Esrak starta sağlıklı girmez, yarıştan çıkarsa yani bence A G F yedi numaralı Sweet Passing olacak. Hard Esrak kadar ne kadar güven vereceği açık ve net söylüyorum, tartışılır. E şimdi bu atın zaten liderlik almak gibi bir zorunluluğu da yok. Yani bir önceki yarışında şartlı on dokuzda sprint attı, kazandı bu at. Yani riskli biraz olacak ama tek atmak isteyene neden tek atıyorsun diye kesinlikle söylemem Hard Esrak'ı. Şimdi günün yedinci koşusu, açık söyleyeyim. Yani ya Kılıçbağ kazanacak burayı ya da burada biraz ya işler karışacak. Şimdi bu Kılıçbağ dediğimiz at yani üç pardon dört yarış önce bu ve benzeri atları kolay geçmişti Kılıçbağ. Yani şöyle bir yarışa e, kısaca açayım. Geçtiği atları te- yorumlayacağım. dört yarış evvel dokuz on iki iki bin yirmi dört tarihinde geçtiği atlar Arap Damat, Reber, Sarraftay. Yani bu üç ismi geçmiş. O gün Başalp yarıştan çıkmıştı, net hatırlıyorum. İşte Baba Mercan var, Dost Bağ var, Onkut var. Yani son o yarıştan sonra biraz çıtayı yükseltti. Kısa vade yarışlarda boy göstermeye çalıştı. Son koşusunda da mesafe kısaydı Kılıçbağ'ına. Açık söylüyorum. Burada tercihi size bırakıyorum. Ya Kılıçbağ tek ya da buraya çok fazla isim gibi geliyor bana.
Şimdi günün sekizinci koşusu zor bir koşu. Yani meydanın bir diğer halkası. Şimdi burada bir ismi önereceğim. Yani eğer payınız varsa, tek atmıyorsanız e, mutlaka dokuz numaralı Sadık Kızıma bir çarpı atın. Şimdi bu atın bir kulvar çekmesi ultra avantaj. Zaten bu dişi meydanlarda kaçan atlar ultra avantajlı başlıyorlar. Şimdi Mehmet Ali Akgöbek'e de dikkat etmeye başladım. Bu tarz hamleler yapmaya başladı. Artık beklemiyor. İlk zamanlar bekliyordu böyle yani. Şimdi beklemeyen bir Mehmet Ali Akgöbek bir kulvar bulmuş bir Sadık Kızım liderliği alırsa bir beyaz bayrak ayna gerçekleştirebilir. Buraya tek atmıyorsanız, bakın altını çiziyorum. Bu at gider beşinci olur, onuncu olur. Sadece Fikrim liderliği alırsa başarılı olur. Zaten yani bunu biliyoruz zaten. Buradaki atların geneli problemli zaten. Ama dokuz numara Sadık Kızımı tek atmıyorsanız yazın. Şimdi Şanlıurfa ile ilgili yorumlarım benim bu şekilde olacak. Diğer ayaklarla ilgili detaylı yorumum kendi WhatsApp grubumda olacak. Katılmak isteyenler aşağıdaki irtibat numarasına mesaj atabilirler. Herkese bol şanslar diliyorum.